Merhabalar herkese. Bugün motovlog ekipmanlarımdan bahsedeceğim. Bir süredir yorumlarda soruluyordu işte hangi kamerayı kullanıyorsun, hangi mikrofonu kullanıyorsun, kaska kamerayı nasıl bağladın vesaire gibi sorular geliyordu. Bunlarla ilgili bir video çekeyim dedim. Hem herkes bilgilensin, merak edenler belki de işte bu kamerayı almak isteyenler, dji Osmo Action 3'ü kullanıyorum. Onlar için de bilgilendirici bir video olur diye düşündüm. Başlamadan önce abonelik ve beğenileriniz için şimdiden teşekkürler. Hepinize iyi seyirler. Şimdi neden DJI, neden GoPro değil? Bundan bahsedeyim. GoPro'nun bir kere en büyük sorunu ısınıp kapanması. Yani bir çekim yaparken insanın istemeyeceği ilk şeylerden biri. Çünkü bu tarz çekimlerde yakaladığın bir anı, bir görüntüyü sadece o an yakalayabiliyorsun. Yani bunun bir devamlılığı olmuyor. Isınıp kapanmasını da işte yani bunu da sürekli kontrol edemiyorsun özellikle motor üzerindeyken. Böyle bir durumla karşılaşmayı kimse istemez. Bunun dışında bahsedilen işte kayıtların berbat olması, kayıt yaparken sesin gitmemesi, ne bileyim batarya süresinin buna göre az olması beni GoPro'dan uzaklaştırdı. Kalite olarak da bana sorarsanız aşırı aşırı bir fark yok yani GoPro ile dji Osmo Action 3 arasında. Ha bunun 4'ü çıktı. GoPro'nun da 12'si çıktı. Yani benim izlediğim kadarıyla şu an Osmo 4 GoPro'yu biraz tokatlamış vaziyette. Neyse bu iki cihaz da şu an elimde olmadığı için şahsi bir yorum yapamayacağım. Sadece izlediklerim üzerine böyle konuşuyorum. Şimdi görüntü kalitesi olarak zaten videolarımdan biliyorsunuz. Ben 2K 60 FPS kayıt alıyorum. Bir saatin üzerinde de durmadan kayıt alabiliyor. Ben Osmo Action 3'ün Adventure paketini aldım. Şöyle bir paketle birlikte geliyor. Bunun içerisinde selfie çubuğu var. Efendime söyleyeyim batarya doku var. Sonra case'i var. Sonra bakayım içinde unuttuğum bir şey var mı? Ha bu geliyor. Bu sanırım düz zeminlerde işte bağlayıp kullandığım bir şey. Bunu hiç kullanmadım. Şurada yani jelatini var. Onu bile açmamışım. Başka bir de batarya dokunun kablosu geliyor. Benim DJI'yi almamdaki görüntü kalitesini vesaire dışındaki en büyük sebeplerinden biri de bu Adventure paketiydi. Yani daha doğrusu Adventure paketin içerisindeki bataryalardı. Bunun içinde 3 tane batarya geliyor. Bir tanesi kameranın içinde şu an. Onun dışında 2 tane bataryası var. Ve bu bataryanın durumunda şöyle veya işte kapağını açtığınız zaman görebiliyorsunuz. Bataryalar da şu an zaten bunun içinde. Ayrıca bilmiyorum gözüküyor mu ama şurada da 3 tane SD kart yuvası var. Atıyorum biri bitti, nereye koyacağım falan, hepsi bir yerde dursun isterseniz buralara yerleştirebiliyorsunuz. Benim en çok hoşuma giden şeylerden biri de bu 3 bataryayla bir güne çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca çok hızlı da şarj oluyor. Yani tam emin değilim, dakikalarından bakmadım, şimdi hatırımda yok da yani yaklaşık bir 20 dakikaya falan %80'e kadar şarj ediyor. Bir saate kadar da bu 3 bataryayı da full şarj edebiliyor. Yani atıyorum bir yerde çekim yapıyorsunuz, işte motorunuza gidiyorsunuz veya arabanıza gidiyorsunuz. Bataryalarınız bitti. Bir yerde mola verirken işte yemek molası vesaire bunları o sırada şarj edebilirsiniz yani. O derece hızlı şekilde şarj oluyor. Ayrıca bir tane de case geliyor içinde. İşte kamerayı bunun içine koyuyorsunuz. Buradan alttan işte kask aparatına veya bu siteye bağlayabilirsiniz. Herhangi bir düşmeye, darbeye karşı dayanıklılık sağlıyor. Ayrıca bu selfie stick'inden de bahsedeyim. İlk aldığımda bunu sandım ki böyle işte tutuyorsun falan çekim yapıyorsun. Mersem bu Bayağı uzayabiliyormuş yani. Bir full açtım desem şöyle şöyle gözüküyor mu bilmiyorum. Bir 2, 2,5 metresi var mı? Vardır herhalde ya. 2 metresi vardır bir kere kesinlikle de buçuğunu bilmiyorum. Bu da bayağı kullanışlı bir şey. Ben tesadüfen öğrendim. Şimdi gelelim en merak edilen noktalardan biri, kamerayı, mikrofonu kaska nasıl bağlıyoruz? Şimdi ben kamera için böyle bir kask aparatı aldım. Şu içeriden böyle şeylerden geçiriyorsunuz, kayışlardan geçiriyorsunuz, bağlayabiliyorsunuz. Çok memnun muyum bilmiyorum açıkçası. Yani bazı noktalarda beni gıcık edebiliyor. Tam vizör kapanmıyor şuradaki kayışlardan dolayı. Şurada belki gözükür. Bunu böyle iyice bastırmak gerekiyor. O da bazen kapanıyor, bazen kapanmıyor. Yolda giderken böyle hafif ıslıkvari bir rüzgar gelebiliyor. Hatta kapanınca da tam açılmıyordu. Zor açılıyor. Kamerayı da buraya yerleştiriyorum. Şimdi gelelim işin mikrofon kısmına. Şimdi bu kameraya mikrofon bağlamak istediğinizde GoPro'da işte bir media mod almak zorundasınız veya neydi o adı? Mikrofon adaptörü almak zorundasınız. Şimdi media mod en son 4000 liraydı. O adaptör de 1500 lira kadar. Yani sadece kamerayı almak da bitmiyor. Bunun şöyle bir güzelliği var DJI'nin. Direkt şuradaki Type-C girişinde Type-C uyumlu herhangi bir mikrofonu kullanabiliyorsunuz. Atıyorum yani telefonunuzun mikrofonu bile kutusundan çıkan Type-C girişlidir. Buraya takarsanız kullanmaya başlarsınız. Ama motovlogda biraz işler değişiyor. Motor üzerinde kullanırken işler biraz değişiyor. Çünkü o gelen rüzgar sesini minimize etmek zorundasınız. Kamerayı aldık. Ben motovlog yapmak istiyorum diyorsun. İlk önce alman gereken şey Boya'nın BY-K4 aparatı. Bunun Type-C kısmını kameraya bağlıyorsunuz. Şu kulaklık mikrofon girişine de mikrofonunuzu bağlıyorsunuz. Burada ikiye ayrılıyor iş. Öncelikle bir kere, Allah devirdim. İki boğumlu bir şey almak zorundasınız. Yani iki boğumlu bir adaptör veya mikrofon alacaksınız. Yani üç boğumlu olduğunda çalışmıyor. Ben bunu kullanıyorum. Bu ses kontrollü bir aparat. Ne kadardı? 50-60 lira bir şeydi. Bu biraz pahalı. Bu 500 lira. Yani bu ana aparat gibi bir şey. Bu ses kontrollüyü almamın sebebi motor üzerinde giderken sürekli bir rüzgar altındasınız. Ne kadar kameradan işte gain'i minimize etseniz de sıfıra çekseniz de bazen yetmeyebiliyor. Hala ses almaya devam edebiliyor. Bu yüzden bunu aldım. Yani ben buradan gain'i atıyorum sıfıra indirdim. Buradan da sesi tamamen kısıyorum. Çok az bir ses alıyor mikrofon. Yani sadece neredeyse benim konuşmamı, işte rüzgar yokken hem motorun sesini, benim konuşmamı rahat bir şekilde alabiliyor. Bunu yara bandı sağlamamın sebebi de işte kaskın içindeyken bu ses ayarı sürekli değişmesin, cazur cuzur etmesin diye aldım. Şunu göstereyim. Şimdi bunu iki boğumlu dediğim gibi. Bunu taktım.
Bunun da bir ucu kamerada zaten. Buraya da mikrofonu takıyorum. Taktığım mikrofon da iki boğumlu bu arada. Yani tekrardan göstereyim. Taktığım mikrofon da aynı bu şekilde olacak. İki boğumu olacak. Şöyle iki tane siyah. 3 boğumlu isterseniz buna tekrar ucuna ayrıyetten bir aparat takmak zorundasınız. Yani gerek yok. Kaskın içinde bir sürü kablo karışıklığı. Totalde kameradan mikrofona uzanan sistem bu kadar uzaklıkta. İki tane aparattan ibaret. Bir de işte dediğim gibi ucuna mikrofon takıyoruz. Hem sesin mono kaydediyor, stereo kaydediyor. Zaten bunları şeyde düzeltebiliyorsunuz. Premiere Pro'da düzeltebiliyorsunuz. Yani mono kaydı nasıl stereo kaydı çeviririm yazarsanız 2 dakikada çıkıyor. Konuştuğum mikrofon nasıl bir mikrofon? Olabilecek en ucuz mikrofon. 50 lirayı mı ne aldım? 45-50 lira bir şey olması lazım. Birçok mikrofon denedim. Benim anladığım şu. Yani bunu yaparken ya çok ucuz bir şey kullanacaksın ya da çok pahalı bir şey, çok kaliteli bir şey kullanacaksın. Böyle arada işte atıyorum 1000 liralık mikrofon falan filan, yani böyle çok bir fayda etmiyor. Dediğim gibi kullandığım mikrofon 50 liralık bir mikrofon. Videolarda ses kaydı belli yani. Hem kendi sesim net duyuluyor. Motorun sesi de net duyuluyor. Zaten çok böyle aşırı aşırı motorun sesinin duyulmasını istemiyorum ben videolarda. Yani duyulabilecek en az şekilde, insanın başını ağrıtmayacak şekilde duyuluyor motorun sesi de. İşte dersiniz ki ben işte çok iyi bir mikrofon kullanmak istiyorum, böyle uf, var ya ne motorun sesi ayrı alsın, benim sesim ayrı alsın, süper bir şey olsun derseniz DJI'nin yine kendi ürettiği bir mikrofonu var. Yani sadece bunun için değil, GoPro'nuzda da kullanabilirsiniz, telefonunuzda da kullanabilirsiniz, normal kameranızda da kullanabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam Type-C'li mikrofon, çok kaliteli ama 13.000 lira. Yani 13.000 lira da ona vermek, yani çok bu işi profesyonel yapıyorsunuzdur. Gerçekten işte aylık geliriniz buna göredir. Böyle milyon takipçisiniz. Ya milyon demeyeyim de atıyorum 100 bin, 200 bin takipçiniz falan vardır. Ha, o zaman kullanırsınız. Ama böyle işte yeni başlayanlar için, benim gibi mesela küçük bir kanalım bende. Gerek yok yani 50 liralık mikrofon, işte 50 liralık şu aparat. Ya bir şu aparat dediğim gibi pahalı, 500 liralık bir aparat. Totalde ne yapıyor? 600 lira. Bu işi çözüyorsunuz. GoPro'da dediğim gibi yapmak isterseniz 4000 liraya MD mod almak zorundasınız veya işte 1500 liraya mikrofon adaptörü almak zorundasınız. Bayağı pahalı o da. Mikrofondan bahsetmişken şeyi de göstereyim. Mikrofonu kaskta nereye yerleştirdiğimden de şöyle bahsedeyim. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama şu yanak pedimin yanına ağzımın aşağısına gelecek şekilde yerleştirdim. Şu sarı şey de sünger. Hani kaymasın kullanırken. Normal bildiğiniz bulaşık süngerinin süngeri yani bu arada. İşte kaymasın diye oraya yerleştirdim. Ağzımın tam şurasını, bir dakika şöyle mikrofon desek şöyle şuraya doğru denk geliyor. Bunu biraz böyle dikey kullandığınızda görüntüye diye ses geliyor. Mesela daha önceki videomda mikrofon buraya gelmiş. Tam böyle ağzımın kenarına gelmiş. Arazi sürüşünde hani zorlanıyorsun, yoruluyorsun. Video sürekli diye ses çıkmış. Hoş olmuyor o da. O yüzden birazcık aşağıya doğru verirseniz o nefesinizin sesini almaz. Gayet güzel olur. Ha bu arada kaskın, madem kaskı elime aldım göstereyim. Şurada intercom olarak da KN Master'ın 6100'ünü kullanıyorum. Gayet memnunum. İşte konuşma olsun, müzik dinleme olsun. Ses gayet net gidiyor, net geliyor. Bu konuda hiçbir sıkıntım yok. Tavsiye de ederim. Bunun dışında mesela motorun üzerinde sürmediğim, etrafı gösterdiğim zaman kullandığım yaka mikrofonu var. Hatta şu an kullandığım mikrofon da kendisi. Neymiş markası? Torima'nın K9 model mikrofonu. İçinden iki tane çıkıyor. Bir de alıcısı var. Zaten alıcı şu an telefona bağlı. Type-C girişli her şeyi takabiliyorsunuz. Hatta ve hatta buna da takabiliyorsunuz. Atıyorum bu mikrofonu aldınız. Şuradaki alıcıyı görüyorsunuz. Type-C'den şuraya takıyorsunuz. İki mikrofonu aktive ediyorsunuz. Motor üzerinde değilken normal işte gündelik çekimlerinizde yanınıza bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz bir şey varsa ikinizin konuşmalarını kaydedebiliyorsunuz. Motor üzerinde denenir mi? Denenir ama yani gerek yok. Zaten benim düzenli bir sistemim var. O yüzden hiç düşünmedim yapmayı. Motovlog için kullandığım ekipmanlarım bu kadar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir fikir verebilmişimdir sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.